Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte ormanda doksan dokuz gece kalacağız ikimiz. O zaman haydi odun kasmaya başlayalım. Ekin. O da orada kasıyor. O kömür topluyor. Tamam, o da iyi. Direkt kömürlere saldırın arkadaşlar. Hiç boşandırmayın. Ben direkt şöyle aldım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim ilk videom oluyor. Ben maksimum iki yüz elli sekiz gün dayandım. Kuzenimle birlikte o da. Çünkü bir tek onunla oynuyorum. Hemen şunları da atalım. Bekleyin, atamadım ya. Kaç seviye oldu? üç seviye oldu, güzel. Hemen şuraya gidiyorum ben. Hızlıca. Şunu alayım. Şuradan da çocuğu kurtarayım arkadaşlar hemen. Acelen ne diye <laughs> sormayın arkadaşlar. Sırf yani sizin için yapıyorum. Evet, hemen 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 hemen. Gelsin bir baltanayım ya. Ben ne yapayım ilkten tüfeğe ya. İstemiyorum da neyse alayım. Çünkü bende tabancam var, şöyle göstereyim. Hemen şunları alayım arkadaşlar. Ya bunlar ne yapıyorlar deliler. Bozuldu. Neyse. Silah almışım iyi ki de. Ne yapacağım falan dedim ama o bitince bunu kullanırım. O bitince bunu kullanırım. Hemen Ekin'e de götüreyim şuradan. Kürk. Birinci günden çocuğu kurtardım. Güzel. Ateşi beş seviye yapmanızı öneririm arkadaşlar. El feneri. Onun ben de bulurdum yani. Buna pek gerek yoktu diye düşünüyorum. Şuradan şimdi yemek de almak isterdim ama neyse, bazılarını yiyeyim ben. Ne diyelim. Ben niye yedim ya bazıları, ben deli miyim? Direkt götürseydim daha iyiydi. Ya yemek buluruz illa. Zaten ben doydum. Şunu da alayım ben hemen. Ekine şöyle verelim kürkü. Kürkü ona verdim. Ağlı gördüğünüz gibi. Şunu hemen alalım. Oğlum burada niye takılı kaldın? Deli misin ya? Neyse.
Hemen şuradan şöyle. Bir ilkten ilk ilkten üçüncü güne ulaştık arkadaşlar. Üçüncü gün olması gerekmiyor muydu? Bir bakalım. Dört mü oluyor? Yok. Evet üç oldu. Dediğim gibi. Bir dakika. Bir şey yazmış. Hemen şuradan hemen arkadaşlar şuradan kömürü aldım. Şuradan bir tavşan ayağı. Ya tavşan ayağı hiçbir tavşan olmaz mı? Benim bildiğim gerçek hayatta her yerde vardır. Heh. Şöyle verin ya bana tavşan ayağını. Ekin yaptım ki ateşi. Bir de arkadaşlar size nasıl kazanacak kazanır onu göstereceğiz tabii ki de. Çünkü bizi boşuna mı izliyorsunuz? Hayır. O bu ne ya? Ben şimdi buna nasıl alışveriş yapacağım? Heh. Güzeldi. İyi balta yani. Mızrak da iyi de. Mızrağı da almak isterim tabii ki de. Ama alamadım. Ne yapalım? Neyse. Hemen ilerleyelim şuradan şöyle. Koş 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 koş. Şuraya bir bakmak istiyorum ne var. Şuradan şöyle. Çıkalım hemen. Çık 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 çık. Bakalım bir şeyler var mı? Kömür al. Kömür değil. İyi çuval ekin vardır. İkinci çocuğu kurtarmaya diyeceğim de nerede olduğunu bilmiyorum. Dolaşarak dolaşarak bulalım. Evet ilerliyorum. Şu volkanik yere hiç girmek istemiyorum ama size göstermek için gireceğim. Yani ben yoksa genelde hiç girmem buraya. Şu görevleri de yapalım. Bakın arkadaşlar gözün kapadı ya. Hop. Gözü kapandığında şey oluyor. Oğlum o ses ne? Hayır ölmeyeyim. Arkadaşlar ben bir de bir şey denemek istiyorum. Hiç denemedim. Hiç mi et çıkmaz ya? Ne gelmiş? Ya ben mikrodalga çok işime yaramaz benim. Bu tuzak arkadaşlar bunların içinden tuzak çıkıyor ama çok da işin, işime yaramaz yani. Sadece yakıyor adam o kadar. Aa, kaç çıktı. Hiç bilmiyordum bunu, bir dakika. Ne kadar şey götürüyor? Hiç denemedim. Aranızda deneyenler vardır belki. Ya Allah. Sen bir git ya. Mürekkeplerin arasında çocuk musun sen? Bozulduysan bozuldun, bana ne ya? Allah Allah. Bir de arkadaşlar şu bozuldu ya. Yavaşlıyorum bakın. Gördünüz mü? Bir şunu da denemek istiyorum. Ne kadar güçlü. Yani çok güçlü mü bilemiyorum. Bunu Ekin'e vereceğim. Çünkü benim silahım var. Ekin kullansın. Evet arkadaşlar, o taretimle Ekin'e verdim. Benim silahım var çünkü. Şu alfayı bir keseyim ben. Yavaşlamak istemiyorum ya. Alfa kurt kürkü istiyorum. Allah. Kaçın. Yemeğe geliyor bu vahşi şey bizi. Arkadaşım sen deli misin? Aha buldum. Çekilin. Çekilin. Bu ara buraya girdilerse beni yediler. Oo. Allah'ım. Gelme. Kurt Türk'ün verdin mi bana? Git lan buradan. Gidin lan buradan. Ya Allah Allah. Şu kapı açık olsa ben şu an burada öldüm mü yani? Allah'tan açık değil. Bir dakika ya. Çok kötü bir şey oldu. İyi çuval çalışmıyor. Ben bir resetleyeceğim ya. Evet arkadaşlar. Resetlemeye gidiyorum kendime. Orada resetlersem ölürüz diye düşünüyorum benim. <laughs> Resetledim. Bakalım düzelecek mi? Düzelmezse hiçbir şey yapamam yani. Oyundan çıkıp yeniden girmem lazım. Heh, topla topla hepsini topla. Topluyor ya bir de. Çalışmıyor ya. Ben bir iki yazayım bir dakika.
Evet arkadaşlar. Ya Ekin bunda niye getirdim? Şurayı beş seviye yapak. Güzeldi gördüğünüz gibi, çok şükür oldu. Last tabancam burada. Şunları hemen bir keselim. Hmm. Arkadaşlar ben genelde bandajlarını şeye koyarım. Yatağa koyarım. Ekin de yatağa koymayı bilmiyor ya. Ben koyunca çok iyi koyuyorum da Ekin koyunca olmuyor. Bir dramı bile yapmamış. Onu da yapar yakında. Neyse çocuğu kurtarmaya gidelim. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar geldim şu anda. İçeri gireceğim. Ya kaç tane alfa kurt var ya burada. Tamamdır, güzel. Hepsini kullanmadan almaya çalışacağım. Git. Alfa kurtum yok mu benim? Tamamdır, şimdi gidebilirim. Allahu Ekber. Bunun burada ne işi var? Bir de duruyor burada ya böyle. Neyse. İki. Şu arkamdaki bir anda saldırırsa öldürmem de. Neden gelmediğini soralım mı? Gözümle şu an yavaş koşuyorum. Bekliyoruz. Hızlı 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 keselim. Ekin bence kendisi o. Ekin bence kendisi alabilir ama ben yine de gideceğim. Arkadaşlar burada efsane sandık oluyor muydu ya? Ya tüfeği ne yapayım arkadaşlar? Güçlü baltaniyim var. Neyse gidelim hemen. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar Ekin beni ölüme terk etti. Şaka. Ama yemek hiç yokmuş. Yemek işi de bana kaldı. Dev çuval iyidir. Dev çuval, çuval aldım direkt. Gördüğünüz gibi. yirmi beş tane yeri var. Çok iyi. Değil mi? Ya böyle Şuradan şunu da alalım. Of. Dört yoksa böyle ben bunu beş bilmiyorum. Git lan buraya sen. Hemen arkadaşlar koşuyoruz. Ne kadar hızlı koşuyorum değil mi? Şuradan bir yemek yiyeyim yoksa ben öleceğim, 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 öleceğim. Heh, şuradan şöyle. Bir güneş keydiranı yapalım. kırk saniye kalmış. Hiç çıkmaya gerek yok. Diğer gün gideriz. O yüzden şimdilik bir ee, ekranı kapatacağım. Evet arkadaşlar, yola çıktım. Ekin de orada. Koş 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 koş. Arkadaşlar beş seviye yaptım. Şuradakileri bir alayım hemen ben bir. Az önce ayıya bulaştım diye öldüm. Ayı beni katletti acımasız bir şekilde. Arkasında bir alfa kurt bir de normal kurt vardı. Öldüremedim. Ama bu sefer gelirlerse günlerini görecekler. O gün gelecek. Evet arkadaşlar, şuradaki efsanevi mi efsanevi bir, bir sandığı gördünüz değil mi? Direkt ona koşuyoruz. Bir güçlü balta çıktı mı ben tamam. Ben başka bir şey istemem yani. Şaka yapmıştım. Şu tarafa doğru gidiyorum. Belki değişik bir şeyler bulurum yani. Güçlü efendileri falan da bulayım ben bir. Rahatım ondan sonra. Evet arkadaşlar, bir yer daha buldum. Haydutlar buraya tuzak hazırlamışlar. Gördünüz mü? Refleks refleks. Evet. Savunma planı güzel, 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 güzel. Bir dakika, oyun dondu ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar sormayın neden hep ok ok deyip deyip duruyorsunuz. Kuzenim şunu yapayım mı, bunu yapayım mı, onu bunu yapayım diyor da ondan ona cevap veriyorum. Git peşimden. Nasıl öldürdüm ama? Aa. Birisi saldırsa diğerleri koşacak. Oğlum o neydi? Mikrodalga ışınlandı, gördünüz mü arkadaşlar?
Bakalım. Demir gövde güzel. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, ben şu an tamam yani. Bana bir şey gerekmiyor. Ama Ekin'e gerekiyorsa o arasın yani. Ben de aradım. Şöyle yapacağım. Yer yokmuş. Bu kadar mıydı? Arkadaşlar şöyle geliyor, zıplıyor. Geliyor, zıplıyor. Hop, sonra ölüyor. Ekin mikrodalgayı yakmaya çalışıyor. Çok akıllıca. Arkadaşlar birazdan şey yapacağım bakın. Şimdi burası on üç, birdenbire yüz nasıl oluyor izleyin. Şimdi bakın üstüne zıplayacağım, yüz olacak. Evet arkadaşlar, kuzenim altıncı seviye ateş olunca yapak falan dedi. Ben de ne yapayım arkadaşlar, ondan altıncı seviye yapacağım. Hop falan zıpladım. Habala hopala hup. Görüyorsunuz. Ben bir yatak de yaparım zaten. Çok şey oldu. Bakın arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar Ekin duymasın yanlışlıkla. Evcil hayvanını yaktım. Ama bir yere gitmek isteyebiliriz yani. Ama ben de öleceğim şimdi yani. <laughs> Kim ayı nerede derse ben bilmiyorum. Siz beni idare ederseniz ben kaçıyorum eve. Hep böyle yapıyor arkadaşlar. Sen ayı mısın? Evcil hayvanı mısın? Yemekler ya. Oha! Yemeğimi vermem ama. Lan oğlum. Oğlum. Yemeğimi kimseye vermem ya. Fuck you. Aa. Biz de yiyelim. Şey girmesin için. Evet arkadaşlar, bir tane iyi yatak aldım. Şöyle. Tam olmadı ya. Ben bari ters koyayım yatağa. İşte bu yüzden Ekin koymayı bilmiyor ya. Ekin koymasın bir de. Hı, ne güzel oldu değil mi? Arkadaşlar şu yataklarda bir kere yatmak isterdim ben. Neyse biz yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz işte. <clears throat> En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum.
Arkadaşlar videonun çok uzamasını istemiyorum. O yüzden ellide ellinci günde bitireceğim. Eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz ama şimdi olmayın. Olabilirsiniz şimdi de. Biz ilerleyelim. Hemen şöyle koş koş koş. Bakalım Ekin de neler yapmış. Bu gece saldırıya uğrayacakmışım. Ya bu nereden geldi ya? Bu da gelirse yer bizi. Neyse ki o gitti. Ekin de o da neyi biriktirmiş? Bir de şu tellerden. Şu teli ben koydum da. Evet arkadaşlar, ben bebeği kurtarmaya gitmiştim. Tekerlek uçtu. Evet arkadaşlar, Ekin oradan öldürüyor. Ben de buradan öldürüyorum. Bozuldu yine ya. Neyse arkadaşlar. Hepsi öldü mü? Öldü. Öldü mü hepsi? Alınmıyordu, o kadar çok tel var ki ha bakın. Evet hepsi ölmüş de. Alınmıyor ya. Hı, böyle oluyor evet. Bir dakika ya, oyun dondu. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. yedinci gün ve kaçıncı günümüz oluyor? kırk dokuzuncu günümüzdeyiz arkadaşlar. Ha bunu kim koydu buraya ya? Bunu nasıl alacağız biz şimdi? Çekiç olsaydı kırırdım. Ne yapıyorsun Ekin? Aslında onu bir şeyle sürüklesek bir dakika. O da sıkıştı ya.
Neyse ben yiyeyim. Hı, oldu. Tamamdır, güzel. Şöyle koyalım. Alkış. <laughs> Ya Ekin bunu niye buraya yatırdın? Kültistlere zorbalık yapmıyoruz biz. Dın dın dın. Şuraya yatıracağım kültisti. Oraya ben yatarım. Oyun arada sırada böyle oluyor da. Heh, çok iyi oldu. Böyle çok iyi duruyor. Çık şuradan ya. Şunları da yakalım arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar diğer günde de bir şeyler yaparım da neyse. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, ne yapacağız bakalım. Gizlice Ekin'in eşyalarını falan mı çalsam? Arkadaşlar gece yaklaşıyormuş. Geyik bu, ge bu gece açmış. Geyik hangi gece aç değil ki ne? Hangi gece? Her gün bize saldırıyor. Neyse. Birazcık videoyu durdur. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. İlk videomun sonuna geldik. Daha kısası. Kısaca yani. E arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, kaç like olsun? elli like atarsanız böyle videolar gelmeye devam edecek. Sizden like beklemiyorum yani, atabilirsiniz atmayabilirsiniz de o kendinize özgür bir şey. Ama ben yine de size video atarım. Ee, bir dahaki videom hakkında bir fikir alacağım sizden. Paylaşırım, siz de oradan seçim yapacaksınız. Buraya kadardı. Ekin de nereye gitmiş öyle? Bir de şu oluyor ya. Ekin gidiyor evet. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenin. Görüşürüz.